Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Şurası Wi-Fi şarj, kablosuz şarj. Onu da sökeceğiz. Buraya şöyle şimdi bir bez sereceğim. Az sonra çünkü her yer paramparça cam parçası olacak, dağılacak. Arka camı sökmek zor baya. Separatör ütü mantığıyla çalışıyor. Bildiğiniz bir ütü aslında. Wi-Fi bantını çıkartıyorum ilk önce. Bir sıkıntı olmadı ona. Çalışmaz falan diye düşünmeyin, çalışır. Onda bir problem yok. Kırılmasının bir önemi yok. Önemli olan çıkması yerinden. Şöyle de yapabiliriz. iPhone Dock bu. Bu iPhone Dock'la sabitliyorum bunu, kasayı. Üstünden sıcak hava tabancasıyla ısıtarak gevşemesini sağlayacağız camın arasındaki yapıştırıcı maddenin. Yüksek sıcaklığa eriştiği zaman zaten yapıştırıcı madde bırakıyor camı. Kolay ayrılıyor. Bu parçalanarak sökülebilir. Başka türlü sökülemiyor. Lazer de aynı şekilde parçalıyor aslında sökerken.
One eternity later.
Evet, cam arka kasadan tamamıyla temizlendi. Ufak tefek yapışkan artıkları kaldı. Onları da bir jilet yardımıyla kazıyorum zaten. Yapıştırmadan önce bir deniyorum. Pürüz kalmış mı alt tarafta diye. Bir üstten oturtturuyorum arka camı. Bir problem yok. Kameranın etrafında biraz kaldı bir şeyler. Onları da çıkartıyorum. Kamera cam, kamera koruyucu camı ayırıyorum daha doğrusu. Dikkatli bir şekilde ayırmamız gerekiyor onu orada. Kamera camını oturtturdum. Şimdi Wi-Fi kablosuz şarjı da oturtturuyorum yerine. Şimdi de anakartı yerleştirebiliriz arkadaşlar. Söktüğümüz parçalara takmaya devam ediyoruz. Nerede neyi sök-, söktüysek aynı yerlerine takmamız gerekiyor. Bu video normalde çok uzun. Çünkü birkaç aşamadan oluşuyor. İşte ekranı çıkarma, ekranın parçalarını yeni ekrana aktarma. Arka camı sökmek apayrı bir iş zaten. Ee, arka camdan önce cihazın kasasını komple boşaltma, anakart ve benzeri parçalarını çıkarma. E, camı sökme, camı takma, yapıştırma, kasayı tekrar toplama ve monte.
Her şeyi tekrar birleştirme. Ama tabii bunu kısaltacağız arkadaşlar. Canınız sıkılmasın fazla diye. Ha, uzun videolar seviyorsanız söyleyin. Daha uzun yaparım. Ayrı konu da. Ben sanıyorum ki on ile yirmi dakika arası ideal video zamanı. Ama yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara görmek istediğiniz telefon tamirlerini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınıza mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Nereden neyi söktüysek takmamız çok önemli. Hata yapmamak gerekiyor vida boyutlarında özellikle ya da plaka yerlerinde. Her şeyi eksiksiz takmaya çalışın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu arada o parça titreşim motoru. Titreşimle takıyorum yerine tekrar. Bu malzemeleri ekranı yüz elli, yüz kırk lira, yüz altmış lira, yüz seksen liraya bulabilirsiniz. Arka camı kırk, elli, altmış, yetmiş liraya bulabilirsiniz. Ben bunların ikisine iki yüz elli lira ödedim. A kalite bunlar. Aşağı yukarı yüz doksan lira ekran, altmış lira da arka cam.
Bakın kameraya dokunmadım. Onu da yerine takıyorum. Yorumlarda kameraya çok takılıyorsunuz. Yok şöyle tozlu kaldı. Kamera tozlanmaz arkadaşlar. Tozlu çekemez zaten. Öyle bir özelliği yok. O kadar büyük mercekli bir kamera değil bu. Öyle ufak minik makro şeyleri, mikro şeyleri çekemezler. Dikkat ettiyseniz bazı vidaları mıknatıs tutmuyor. E, iletken olmuyor vidalar. Başka bir malzemeden, metal değil. O yüzden cımbız yardımıyla tutuyorum. Bataryasını da şimdi yerine sabitleyelim. Ben orijinal bantlarını kullanmıyorum. Fakat fabrikanın nereye bant yapıştırdıysa o bölgeye bant yapıştırıyorum. Bazı arkadaşlar kafama göre bant yaptığımı söylüyorlar. Alakası yok. Fabrika hangi bölüme bant yapıştırdıysa oralara yapıştırıyorum. Pil de oturduk yerine. O da tamam. Ekranı zaten daha önce toplamıştık. Ekranı da takalım. Soket plakasını unutmayalım. Ee, bizim burada amacımız her zaman dediğim gibi birebir orijinalini yapmak değil. Öyle olsa zaten daha pahalı ekipmanlarla yaparız. Burada önemli olan evde sizin de kendi ulaşabildiğiniz imkanlarla cep telefonlarınızı tamir edebilecek düzeye gelmeniz. Yoksa orijinal bant da kullanırım. Farklı ekipmanlar da kullanırım. Onlar da var. Problem değil ekipman konusu. Ama önemli olan sizin bunları daha kolay bulup tamire hevesiniz kırılmadan başlamanız. Vidaları da taktık. Ekranı da yerine oturtalım.
Ekran sorunsuz yerine oturdu. Cihazı startlayalım bir. En sonunda arka kapağı takma işlemini yapacağız. Evet, ekran sorunsuz. Kamerayı da açıyorum. Bakın kamerada hiçbir problem yok. Odaklaması da çok güzel. Görüyorsunuz kamera kalem üstündeki yazıları da alıyor. Alt vidaları da en son takalım. Unutmayalım. Alt vidalarını da taktık. Son iş olarak da arka camı arka kapağa yapıştıracağız. Arka kapağın kendi yapışkanları var fakat iyi yapışmıyor. Ben daha sağlam yapışsın istiyorum. Zaten çok güzel bir şekilde temizledik. E sekiz bin kullanacağım yine. Mümkün olduğunca maksimum yüzeye değecek yere sıkıyorum. Köşeler mesela. Wi-Fi'nin kablosuz şarjının etrafından gezdiriyorum. Bakın şimdi her zaman burada arkadaşlar kameraya geliyor diyor. Kesinlikle burada kameraya falan gelme söz konusu değil ki, gelse de bu yapıştırıcının bir özelliği sıvı temas yapmıyor. Ki kameranın üstüne gelmez. Ha, siz bunu sürer sürmez kapağı yapıştırırsanız yapıştırıcıyı dağıtır kurumadan, çünkü sakız kıvamını almadan bu yapıştırıcıyı kullanırsanız hem etkisi olmaz hem de sağa sola saçma bir şekilde bulaşır.
A few moments later.
on beş dakika geçti, kurudu. Kapağımızı takıyorum şimdi. Güzelce oturtuyoruz. Kamera camını en son takacağım. Gayet güzel bir şekilde oturdu. Yan sanayi ekran, yan sanayi arka cam ama çok güzel kalitesi. A kalite bu malzemeler. Mengene var elimde. Mengene ile sıkıştırabilirim. Ama onları kaldıralım. Sizde mengene olmayabilir evinizde. Nasıl yapacağınızı göstereceğim yapıştırdıktan sonra sıkıştırma işlemini. Kamera merceğini nasıl temizleyeceğinizi de gösteriyorum. Bir kulak çubuğuyla oralarda parmak izi ya da yabancı madde kalmasın. Temizledikten sonra hiçbir şey olmaz. Kamera camını yapıştırmadan önce etrafına E sekiz bin sıkıyorum. Kenarlarına sıkıyorum bunu. Kameraya gelmez bu kesinlikle, merak etmeyin. Biraz bekleyeceğiz tabi. Kıvamını alsın. Öyle yapıştıracağız. Dağılmasın.
A few moments later.
Güzelce kamera camını da yerine oturttum. Şimdi bir daha bir test edelim arka kamerayı. Bakın odaklamaya. Herhangi bir bozulma, çatlama, patlama hiçbir şey yok. Gayet de güzel. Şimdi az önce gösterdiğim mengenelerle de yapabiliriz sıkıştırma işlemini. Ama sizin için mengeneyle yapmayacağım ben. Kolay olsun diye lastikle yapacağım ben de. Mengene kullanmıyorum. Ya da evde muhakkak kitabınız vardır. dört beş tane kitabın altına da koyabilirsiniz. Şöyle bakın. Boşluk kalmadığına eminseniz herhangi bir bastırmanıza da gerek yok. Bu lastikler o işi görecektir. Birkaç saat böyle bekletin. Canavar gibi olacaktır. Normal şartlarda iki yüz elli lira bu cihazın ne camını ne arka camını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada işçilik bana ait olduğu için toptan da malzemeleri satın aldığım için hepsi iki yüz elli liraya mal oldu. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, Instagram adresim de tamir et sıfır. Bir, bir diğer kanalım daha var. Daha profesyonel tamirlerin F R P, Google Account, işte yazılımsal işler, şarj soketi tamirleri, anakart tamirleri olan kanalım. Tamir Et Master. Oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.